Kötülük, sizden kaynaklanmasa bile sizin bir parçanız olabilir mi? Bu sadece bir his değil. Bu kaçınılmaz bir gerçek. İşte bugün bu rahatsız edici gerçeğin nedenlerini ve omuzlarımıza bindirdiği o inanılmaz ağırlığı konuşacağız. Bir an durup kendinize bu soruyu sorun. Şöyle bir senaryo hayal edin. Uzayda başka bir akıllı yaşam formuyla karşılaşıyoruz ve insanlığın ilk tepkisi ne oluyor biliyor musunuz? Onları tamamen yok etmek. Siz bu karara tüm benliğinizle karşısınız, isyan ediyorsunuz. Ama olan oluyor. Şimdi vicdanınız rahat mı? Sizce masum musunuz? Tamam, hadi bu konunun derinliklerine inelim. Bu temel soruya cevap verebilmek için önce suçluluk dediğimiz şeyin ne olduğunu bir anlamamız, onu parçalarına ayırmamız gerekiyor. Çünkü göreceksiniz ki masumiyet öyle basit bir evet ya da hayır cevabıyla geçiştirilecek bir şey değil. İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıntıları arasından yazan filozof Karl Jaspers, kolektif bir felaketle nasıl yüzleşeceğimize dair bize adeta bir yol haritası sundu. Suçluluğu dört farklı katmanda inceledi. Bu sadece tarihi değil, bizim o varsayımsal senaryodaki yerimizi anlamamız için de müthiş bir araç. Şimdi Jaspers'ın bu çerçevesini alıp doğrudan size, evet size uygulayalım. Tamam, ceza hukuku açısından masumsunuz. Düğmeye basan siz değildiniz. Mahkemeye çıksanız beraat edersiniz. Ama iş orada bitmiyor. Siyasi olarak sorumlusunuz. Çünkü o füzeleri yapan, o kararı alan devletin bir vatandaşısınız. O devletin sağladığı tırnak içindeki güvenlikten faydalanıyorsunuz, değil mi? Ama en derini, en rahatsız edici olanı geliyor: metafiziksel suçluluk. Jaspers diyor ki, bir vahşet yaşanırken onu durdurmak için hayatınızı ortaya koymak dahil her şeyi yapmadıysanız hayatta kalmayı seçtiniz demektir. Ve sadece onlar ölürken ben yaşıyordum gerçeği bile üzerinize yapışan silinmez bir lekedir. Yalnız herkes bu içsel hesaplaşmanın tek başına bir anlamı olduğunu düşünmüyor. Mesela Jaspers için bu metafiziksel suçluluk hissi ahlaki bir uyanışın ilk adımı olabilir. Ama bir başka dev düşünür, Hannah Arendt, bu duruma epey şüpheyle yaklaşıyor. Arendt'e göre sadece kendini kötü hissetmek, eylemin yerini alabilecek tehlikeli bir duygusallık tuzağıdır. Yani ona göre önemli olan ne hissettiğiniz değil, ne yaptığınızdır. Ve işte Arendt'in o meşhur sözü endişesini mükemmel bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, eğer hepimiz suçluyuz dersek ne olur? O zaman düğmeye basan generalin, o emri veren politikacının, o silahı tasarlayan mühendisin özel suçu nerede kalıyor? Herkesin üzerine eşit dağılmış bir suç aslında hiç kimsenin suçu değildir. Arendt için bu tehlikeli bir kaçış. Hepimiz suçluyuz demek, sorumluluğu öyle bir seyreltiyor ki sonunda kimse gerçekten hesap vermiyor.
Şimdi bir katman daha derine inelim ve meseleyi daha da karmaşıklaştıralım.
Bir de varoluşçu perspektif var ki, burada hiçbir şey yapmamak bile başlı başına bir seçimdir.
Jean-Paul Sartre'ya göre seyirci kalmak diye bir seçenek yoktur. Elimden bir şey gelmezdi ki veya ben kimim ki sıradan bir vatandaşım dediğiniz anda Sartre buna kötü niyet adını veriyor. Yani kendi mutlak özgürlüğünüzü ve eylem gücünüzü reddederek sorumluluktan kaçmak için kendinize söylediğiniz bir yalan.
Yani Sartre'ın mantığı acımasızca nettir. Eğer bir savaşa gitmeyi reddetmiyorsan o savaşı seçmişsindir. Eğer uzaylılara yönelik o korkunç saldırıyı durdurmak için kendinizi feda etmek dahil elinizden gelen her şeyi yapmadıysanız, varoluşsal bir seviyede o saldırının gerçekleşmesini onaylamışsınızdır. Bu durumda masumiyet iddianız sadece kendinizi kandırmanın bir başka yoludur.
Felsefenin bu zorlu patikalarından çıkıp biraz da psikolojinin alanına girelim. Peki en başta insanlık neden böyle bir şey yapsın ki? Biz ve onlar ayrımının kökleri nerede yatıyor?
Psikoloji bize şunu gösteriyor. Biz dediğimiz anda kaçınılmaz olarak bir onlar yaratırız. Sosyal kimlik teorisine göre kendi grubumuz, yani insanlık, korkunç bir şey yaptığında bu bizim benliğimize bir tehdit oluşturur. Bu tehditle başa çıkmak için ne yaparız? Kendimizi mağdur gibi gösteririz, karşı tarafı insanlıktan çıkarırız. Ve tabii bir de Carl Jung'un gölge kavramı var. Jung'a göre o tanımadığımız ötekiyle karşılaştığımızda aslında onlara kendi içimizdeki kabul etmediğimiz, bastırdığımız karanlığı yansıtırız.
Ve işte Jung'un analizinin en sarsıcı tarafı da bu. Belki de uzaylılara saldırmamızın sebebi onlardan korkmamız değil, aslında yüzleşmekten ödümüzün koptuğu kendi içimizdeki vahşete saldırmamızdır. Yani dışarıda gördüğünüz o kötülük aslında sizin içinizdeki potansiyel bir karanlığın aynadaki yansımasıdır. Ve evet, o sizin de bir parçanızdır.
Peki ya tüm bu olanlar kötücül bir niyetten değil de buz gibi rasyonel bir mantıktan kaynaklanıyorsa? Şimdi gelin işin içine bir de oyun teorisini, yani bu rahatsız edici olasılığı katalım.
Karanlık orman hipotezi bize adım adım ilerleyen ürkütücü bir mantık sunar. bir. Hayatta kalmak en temel amaçtır. iki. Niyetinden asla emin olamadığın bir uygarlık var. üç. Bu uygarlık gelecekte senin için bir tehdide dönüşebilir. Bu durumda tek bir rasyonel strateji kalıyor. O sana vurmadan sen ona ilk vuran olacaksın.
Ve işte bu bakış açısı masumiyet meselesini iyice içinden çıkılmaz bir hale getiriyor. Çünkü bu çerçevede insanlığın yaptığı şey bir nefret suçu değil, türün hayatta kalması için atılmış trajik ama zorunlu bir adım olarak görülüyor. Siz, hayatta kalmaya programlanmış bir organizmanın parçasısınız. Ve eğer o organizmanın hayatta kalması avcı olmasına bağlıysa, siz de o avcının bir parçasınız.
Geldik tüm bu yolları birleştirdiğimiz o ana. Şimdiye kadar konuştuğumuz bütün bu farklı bakış açılarını bir araya getirdiğimizde, hepsinin bizi aynı rahatsız edici sonuca götürdüğünü fark edeceğiz.
İşte karşınızda sorumluluk matrisi. Hangi açıdan bakarsanız bakın, kaçış yok. Jaspers'e göre hayatta kaldığınız için lekelisiniz. Sartre'ye göre yeterince şey yapmadığınız için. Arendt'e göre o topluluğun bir parçası olduğunuz için. Jung'a göre o karanlık potansiyeli içinizde taşıdığınız için. Ve karanlık orman mantığına göre güvenliğiniz onların yokluğuna bağlı olduğu için sonuç hep aynı. Masumiyet mümkün değil. Ama tam da bu noktada çok ama çok önemli bir şeyi anlamamız gerekiyor. Şu an içinizde hissettiğiniz o ağırlık, o huzursuzluk bir hastalık belirtisi değil. Tam tersi, bu ahlaki pusulanızın hala çalıştığının, vicdanınızın canlı olduğunun en net kanıtı. Aslında bu gerçek bir etik duruşun başlangıç noktası.
Bütün bu analiz bizi karanlık bir sona getirmiş gibi görünebilir, değil mi? Ama aslında bize yepyeni bir başlangıç noktası sunuyor. Eğer kimse tam olarak masum değilse, o zaman amacımız, hedefimiz ne olmalı?
Belki de cevap tam olarak budur. Belki de bütün mesele ulaşılması imkansız bir masumiyetin arkasında saklanmaya çalışmak değil. Asıl mesele o kaçınılmaz lekeyi, o ortak sorumluluğu omuzlamak ve evet, durum bu, şimdi ne yapacağız diye sormaktır. Çünkü masumiyet geçmişle ilgili bir iddiadır. Sürekli geriye bakar. Ama sorumluluk, sorumluluk daima ileriye, daima geleceğe bakar. Ve o geleceği şekillendirecek olan seçim her zaman olduğu gibi bizimdir.